Evet, kuvvetli alkışlar çiftimize gelsin. Evet, sırada nikah akdimiz olacak. Önce kuvvetli alkışlarla nikah şahitlerimizi davet ediyoruz.
Hadi şöyle say, kay kay. Şöyle kay. Ha. Siz de rahat oturun. Şöyle kay. Yok yok. Şunlara dedim rahat oturun diye. Hadi rahat oturun.
Oynamaya geçsin dayı.
Ha, oynamaya gitsin bak iyi.
Evet, tüm şahitlerimizi çiftlerimizin yanına alalım.
O Erdoğan'ın düğünde oynayacağım diyor.
Bu genç kim acaba?
Ben vallahi ben bir tek Erdoğan.
Evet, nikah akdinin gerçekleştirmesi için nikah memurumuzu da kuvvetli alkışlarla davet ediyoruz.
Burada 30 lira bir insanın var ya.
Değerli misafirler, Yaprak ve Taştan ailelerinin değerli evlatlarının nikah törenine hepiniz hoş geldiniz. Efendim, çiftlerimiz ve şahitlerimiz hazır. Nikah akdine müsaadenizle başlıyorum. Öncelikle çiftlerimizi tanıyacağız. Gelin hanım, sizinle başlayalım. Adınız, soyadınız.
Aylin Yaprak.
Baba adı. Anne adı. Damat bey, adınız, soyadınız.
Emre Taştan.
Baba adı.
Erdal.
Anne adı.
Züleyha.
Peki. Şimdi şahitlerimizi tanıyalım sırayla.
Damla Yaprak.
Emre Alpünal. Tolga Özekinci.
Peki, teşekkür ederim şahitlerimize. Değerli çiftlerimiz, evlenme isteğinizi belediyemize yazılı olarak beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenize engel haliniz olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kere de benim, şahitlerinizin ve değerli konukların huzurunda sözlü olarak beyan etmenizi isteyeceğim. Rüzgar da izin verirse tabii. Sayın Aylin Yaprak, hiç kimsenin baskısı, etkisi ve tesiri altında kalmadan, özgür iradeniz ve isteğinizle Sayın Emre Taştan Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Emre Taştan, hiç kimsenin baskısı, etkisi ve tesiri altında kalmadan, özgür iradeniz ve isteğinizle Sayın Aylin Yaprak hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Bu damatları çok korkutuyorlar galiba, çok bağırıyorlar.
Hayır, o siyah az bile.
Sayın şahitler, çiftlerimizin evlenme beyanlarını duydunuz. Sizler de bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Şahit.
Evet.
Teşekkür ederim. Değerli misafirler, çiftlerimiz benim şahitlerim ve sizlerin huzurunda evlenme isteklerini bir kere de sözlü olarak beyan ettiler. Böylece evlilik akitleri gerçekleşmiş oldu. Ben de Türk Medeni Kanun gereği ve Avcılar Belediye Başkanlığı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak çiftlerimizi karı koca yani eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.